Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Malatya. Arka tarafımızda ne var biliyor musunuz? Kayısı. Kayısı heykeli var arkadaşlar. Kayısı diyarı Malatya'nın şu kayısı heykelini size göstermek istedim. Şimdi oraya yaklaşacağız biraz. Evet. Sepetten dökülmüş kayısılar gibi duruyor. Dev gibi arkadaşlar. Aman Allah'ım. Vay be. Uzaktan resmen kayısı gibi duruyor ha. Salkımından kopmuş kayısılar. Sepet yamulmuş. Sepetten dökülmüş görüntüsü verilmiş arkadaşlar. Doğan, kayısının biri çürümüş mü ya?
Kayısı diyarından selam olsun. Bak bak. Bak, tadına bakayım bakayım. Çok şireli ya.
Doğan benim kardeşim arkadaşlar. Galatasaray Trabzon maçına giriyorlar. Bilet almadan giriyorlar yalnız. Maç başlamaya yakın maç iptal oluyor. Doğan ve arkadaşları telleri sallıyorlar. Paramızı verin, biletimizin parasını verin. Halbuki bilete para vermemişler arkadaşlar. Evet. Sepetimiz yamulmuş. Kayısıların yarısı sepette kalmış. Bir tanesi ikiye bölünmüş arkadaşlar. Vay be diyelim mi? Diyelim. Yoldan gelirken çok harika duruyor. Bunlar da lavanta çiçeği arkadaşlar. Lavanta. Gideyim de bir koklayayım ya. Mis gibi lavanta kokuyor arkadaşlar. Kokladım. Sepetin yanına gidiyoruz. Malatya'nın içinden geçiyoruz. Sepetimiz arkadaşlar. Kayısı diyarı. Elektrikli otobüs arkadaşlar. Malatya'da elektrikli otobüsler var. Üstte iki tane tel var. O teller elektrik akımı yapıyor. Kabloya sürtünerek gidiyor arkadaşlar.
Hiç ses çıkmıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Demem o ki arkadaşlar. Malatya'dan bir İsmail Usta geçti gitti diyelim arkadaşlar. Yemekhaneden verilen kahvaltılıklar arkadaşlar. Yumurtaları görünce alabilir miyim? Aman Allah'ım. Yesem mi, yemesem mi? Bıldırcın mı desem değil arkadaşlar. Şöyle odaklamak için biraz daha yaklaşayım. Aman Allah'ım. Bir yumurtanın bu kadar büyük olduğunu hiç <laughs> fark edememiştim. Ama o kadar küçük ki. Bir kere de yutabilir miyim bunu Arzu?
Vallahi abi çiğnemene de gerek yok.
Dene istersen.
Bu tavuk yumurtası mı gerçekten?
Mutlaka yani.
Evet ülkemin güzel insanları. Ekranda büyük gözükebilir ama bıldırcın yumurtası kadar bir şey arkadaşlar. Parmağı görüyorsunuz. Yani flaşı açayım. Aman Allah'ım. Neyse bize afiyet olsun ülkemin güzel insanları. Arkadaşlar kamyon sürmek farklı bir meziyet. Kamyon şoförü olmak çok zor bir şey. Şimdi kamyon nasıl sürülüyor? İsmail Ustanız kamyon sürüyor mu? Eskiden kamyon tamircisiydik ama ufak arabaya döndük. Her tarafı görebiliyorsunuz kamyon sürerken. Böyle. Vallahi kamyon tır şoförleri var ya, yerlerinde olsam GoPro kamera alırım, torpidoya koyarım. Gittikleri yeri çekerim vallahi. Öyle bir güzel görüntü oluyor ki aklınız durur ya.